Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Meilan X beş modelindeki arka stop uzaktan kumandalı L E D lambasını tanıtmak istiyorum arkadaşlar. N on birden iki bin on sekiz yılında iki yüz altmış sekiz lira doksan kuruş aldım. Fakat şu an her şeyde olduğu gibi fiyatlar uçtu. Ee, yurt dışından geldiği için on beş günü falan buluyor gelmesi. Kutunun içerisinde, e, iki tane aparat var. Şimdi şu aparatlardan bir tanesini ben kullandım. Bisikletimde göstereceğim. Ee, bunları isterseniz, e, şu bakın resimde de gördüğümüz gibi şu alt kısmında selenin demirleri var ya, oralara monte edebiliriz. Ee, ya da şu gidona da monte edebiliyoruz. Ben, e, bisikletimdeki çantadan ötürü şu mandallı aparatı bu gidonda kullanıyordum. Fakat bir çantayı koyduğum için, e, ışık görünürlüğü biraz azaldı. O sebeple şu seleye bunu buraya mandallı şöyle buraya bastınca kolaylıkla çıkartabildiğiniz bir aparatı var. Buraya monte ettim. Şurada bir ufak düğme var. Bakın arkadaşlar, buraya uzun bastığımızda açılıyor. Tekrar uzun bastığımızda tekrardan geri kapanıyor. Ee, açtık diyelim. Açtıktan sonra sırayla bastığımızda fonksiyonları değişiyor. Ben, ee, uzaktan kumandayla kullanıyorum bunu. Ön gidona bağlıyorum. Bakın sağ sinyal, son sil-, sol sinyal, açma kapama ve lazer tuşu. Şöyle izah edeyim. Açma kapama tuşuna uzun süre bastık. Yanıyor. Bir daha bastık. Yan sön. Bir daha bastığımızda daha hafif bir yan sön var. Bir daha bastığımızda duruyor. Şimdi sağ sinyale bastığımızda sağa doğru hafifçe akıyor. Tekrar sağ si-, sağa döndük diyelim. Bir daha sağa bastığımızda önceki moda geri geliyor. Sola basalım. Sola hafif bir akış var. Sola dönüşümüz bitti. Düz bir şekilde gideceğiz diyelim. Sol sinyale tekrar bastığımızda önceki mod neyse onda kalıyor. Şimdi lazer tuşuna bastığımızda yan tarafta iki tane uzun şerit çıkıyor. Yanımızdan ya da arkamızdan gelenler bizi görebilmeleri amaçlı. Ee, bir daha bu lazer tuşuna bastığımızda bu ışıklar yan sön yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben, e, amatörce videolar çekiyorum. Kullandığım ürünlerle ilgili, e, almak isteyip de aklında soru işareti olan arkadaşlar varsa yardımcı olabilmek amaçlı. Herhangi bir ekonomik kaygım yoktur arkadaşlar. Ben bu ürünü iki bin on sekiz yılında aldım. Sadece altındaki şarj soketinin üstünde bir kauçuk kapak vardı. O kopmuştu. Islandı ve oradan, e, su aldığı için şarj soketini değiştirdim. Bayağı çok basit bir, e, işlemdi ve çok cüzi bir meblağa tuttu. Şimdi lazere bir daha bastık. Kapattık. Açma kapamaya uzun süre basıyoruz.
Kapanıyor. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz e, kanalıma abone olabilir ya da e, videomu beğenebilirsiniz. Sürçülisan ettiysem affola. Arkadaşlar bisikletle kalın, mutlu kalın. Teşekkürler.